Evet gençler merhabalar. Nevşehir Anadolu Lisesi onuncu sınıflar ikinci dönem ikinci yazılı sınav sorularının çözümleriyle birlikteyiz. İlk sorunun çözümüyle başlayalım. X kare eksi dört x artı a eksi iki eşittir sıfır denkleminin çakışık ilk kökü vardır. Buna göre a kaçtır diye soruluyor. Çakışık köklerin anlamını biliyorsun. Çakışık kök ne demek hocam diyorsun. Çakışık kök demek köklerin eşit olma hali. Hani bu köklerin varlığının x bir ve x ikiden ibaret olduğunu biliyorum ben. Dolayısıyla bu köklerin eşit olduğundan bahsediyor. Şimdi ikinci derece denklemimiz ax kare artı bx artı c değil mi? Eşittir sıfır. Evet hocam. Hangi durumda, hangi şart gerçekleştiği zaman, hangi kriter gerçekleştiği zaman kökler eşit, kökler çakışık? Tabii ki delta eşittir sıfır olduğu zaman. Hocam delta nedir? Delta da b kare eksi dört a c'den ibarettir. O halde A, B, C'yi burada yerine yazalım. A nedir? Hatta B'den başlayalım. Ee, X'in katsayısı B olduğuna göre demek ki eksi dördün karesini aldım buradan ben. Eksi dört çarpı A'dan bir geldi. C'den de C'den kaç geldi? Tabii ki bunun tamamı C'dir. Sabittir burası. A eksi ikidir. Eşittir sıfır diyorum. on altı eksi dört A artı sekiz eşittir sıfırdan. Demek ki yirmi dört eşittir dört A'mız geldi. A değeri de altı bulundu. Cevap altı diyerek ikinci sorunun çözümüyle devam edelim gençler. Köklerden biri üç artı kök beş olan rasyonel katsayılı ve baş katsayısı bir olan ikinci dereceden denklemin ifadesi nedir diye soruluyor. Şimdi rasyonel katsayılı denklemlerde köklerden bir tanesi üç artı kök beş ise diğer kökün ben kaç olduğunu biliyorum aslında. üç artı kök beş ise bir tanesi, diğer kökün bunun eşleniği olan evet hangisi? üç eksi kök beştir diyorsun. Ben de tamam diyorum. İşte bu ifadeleri bir toplayacağız, bir çıkaracağız. Neden? Çünkü denklemi elde etmek için bana bir kökler toplamı bir de çarpımı gerekiyor. O halde önce toplayalım. Topladığım zaman x bir artı x iki eşittir. Kaç yaptı? Kök beşler giderse buradan kaç geldi? altı geldi. Demek ki bu kökler toplamıdır. Tekrar bir de çarpalım mı? Çarpımdan gidelim o zaman. Yani neyi çarpıyorum? x bir ile x iki çarpıyorum. Hangi değerleri çarpıyorum? Yani üç artı kök beş ile evet üç eksi kök beşi çarptım. İki kare farkın kısa yoldan çarpımını hatırlıyorsun. Birincileri çarptın, üçün karesi dokuz. Eksi ikincileri çarptın. Ne yaptı? Kök beş çarpı kök beşten o da beş geldi. Yani sen ne buldun? Kökler çarpımını dört buldun. O halde ifademiz neydi? X kare eksi denklem daha doğrusu x kare eksi e, kökler toplamı çarpı x artı kökler çarpımı idi. Hatta sen bu formülü şöyle hatırlamıyor musun? X kare eksi e, bu toplam yerine t yazıyorum. Tx artı çarpım yerine de ç yazarsam eşittir sıfır. O halde bulmuş olduğum bu değerler yerine yazalım. Ne yapacağız? T yerine altı yazıyorum. Hadi yazalım o zaman. X kare eksi altı x artı ç yerine de dört yazıyorum. Artı dört dersem elde ettiğim denklemi bulmuş oldum. Evet gençler, üçüncü soruyla devam edebiliriz. Bir çokgen sorumuz var. Beşgen vermiş. Beşgen de diyor acaba x açısı kaç derece olur diye soruyor. Şimdi çokgenlerde iç açılar toplamı nedir? N kenar sayısı olmak üzere. N eksi iki çarpı yüz seksen bize neyi veriyordu? Bir çokgende iç açılar toplamı neyi veriyor? İç açılar, iç açılar toplamını veriyor bize bu. Peki burada kenar sayımız n eşittir beş olduğuna göre beş kenarlı beşgenden bahsediyor. N yerine sen beş yazarsan beşgenin iç açılar toplamını bulmuş olursun. beş eksi ikiden üç. üç tane yüz seksen.
Demek ki beş yüz kırk elde ettim iç açılar toplamını. E buyurun toplayalım o zaman. E, yüz otuz beş burada var, otuz beş burada var. Kaç yaptı? yüz yetmiş. yüz yetmiş, otuz daha iki yüz. yüz de buradan geldi. üç yüz. Peki buradan kaç geldi? yüz seksene tamamlarsam oradan da galiba iki x artı seksen mi geldi? Evet. Tamamdır. O zaman ne oldu? üç yüzdü. seksen de buradan geliyor. üç yüz seksen. İç açılarını topluyorum. üç yüz seksen artı. Kaç x geldi peki buradan gençler? Evet. iki x, üç x, bir de buradan dört x geldi. dört x eşittir. İç açılar toplamını kaç bulmuştum ben? beş yüz kırk. Peki buradan dört x eşittir. beş yüz kırktan üç yüz sekseni çıkardın. Daha çıkaramadın. üç yüz sekseni çıkarttığın zaman ne geldi? sıfır, altı, bir mi geldi? yüz altmış oldu. yüz altmış olunca da x eşittir kırk derece buldun x değerini. Nasıl gidiyor gençler? Soru dörtteyiz. Devam edelim. Ee, yine bir çokgen sorusu var. Fakat bu çokgen nedir? Düzgün. Düzgün beşgenle düzgün altıgenden bahsediyor. Alfa ile beta'nın toplamı kaç derece diye sorulmuş. Şimdi düzgün beşgende, yani n eşittir beş olduğu zaman düzgün beşgenin bir dış açısı nasıl buluyoruz? Dış açılar toplamını, yani üç yüz altmış dereceyi beşe bölüyorum kenar sayısına. Dolayısıyla buradan bir dış açıyı buldum ben. Kaç buldun? yetmiş iki derece buldum. yetmiş iki derece nedir hocam bu? Düzgün beşgenin dış açısı. Madem bu dış açıdır, o zaman iç açımız kaç derece olur? yüz seksene tamamlarsam yüz sekiz olur. He, demek ki burası kaçmış? Burası yüz sekiz. Düzgün beşgen olduğundan dolayı tüm kenarlar eşit. Dolayısıyla bu kenar buraya eşit olduğundan dolayı tepe açısı yüz sekiz derece olan ikizkenar üçgenin taban açıları gerekiyor bana. Yani burası alfa ise burası da alfa. Demek ki sen buradan iki alfanın kaç olduğunu biliyorsun. yüz seksenden yüz sekiz çıkardım. yetmiş iki. Demek ki alfayı buradan otuz altı derece buldun. Alfa otuz altı. Yani şurada bahsettiği açı otuz altı derece. Alfa yerine gittim otuz altı yazdım. Artı. Sıra geldi beta'ya. Ee, kenar sayısı altı olduğu zaman, yani düzgün çokgenden bahsediyoruz. Düzgün altıgenden. Yine dış açılar toplamını evet altıya böldüğün zaman altmış derece dış açıyı buldum. Madem bu dış açıdır düzgün altıgenin iç açısı da yüz seksene tamamlarsam yüz yirmi derece olur. He, demek ki burası yüz yirmi derece. Yani tüm iç açılar yüz yirmi derece. Ben biliyorum ki düzgün altıgende en uzun köşegen aynı zamanda açıortaydır. Çünkü yukarıdaki yamukla aşağıdaki yamuk birbirinin simetridir. Neye göre? Ee, ne diyelim? En uzun köşegene göre. Ne demek istiyorsun hocam? Yani burası beta ise evet yan tarafta betadır. Dolayısıyla iki beta'nın ben yüz yirmi derece olduğunu gördüm. Demek ki beta'yı da altmış derece elde ettin. Şu beta yerine altmış derece yazarsam altmış artı otuz altıdan kaç geldi? Sorumuzun cevabı doksan altı derece gelmiş oldu. Evet, bu da tamam gençler. Soru beşteyiz. Yine bir yamuk sorusu. Ee, şunların paralel olduğunu vermiş. iki, üç, yediyi görüyorum. X kaç birim diye sormuş. Şimdi bir iki hatırlatma yapalım. Buna alfa, buna alfa diyorum. Buna beta, buna da beta diyorum. Dolayısıyla iki alfa ile iki beta'nın toplamı yüz seksen olduğundan dolayı alfa ile beta'nın toplamı doksan. Madem ki alfa ile beta'nın toplamı doksan, demek ki buraya doksan derece kaldı. Evet, doksanı bulduk. Sil.
Efendim doksanı bulduk. Aynı zamanda ikinci bilgiyi geçelim buradan. İkinci bilgiye. Ne diyeceğiz hocam? Ee, şimdi tam şu F noktasından evet açıortayın kollarına dikmeler çekiyorum. Mesela yukarıya bir yükseklik çektim. Evet. Bir tane de böyle yükseklik çekmiş olsam. Evet, açıortay üzerinde alınan bir noktadan kollara çizilen dikmeler eşit olduğundan dolayı şu parçalar eşit mi? Evet. Şimdi gelelim aynı operasyonu. Evet, B'den çıkan açıortaya göre yapalım. Ee, açıortay üzerinden no-, bir nokta aldım. F noktası. Ee, evet. B'nin kollarına bakın buradan dik çizdim. Bir de aşağıya dik çekersem bu kolların da eşit olduğunu biliyorum. E tamamsa bak gördün mü bu parça buna eşit. Demek ki P noktası orta nokta oluyor. Anlaştık. Orada tamamsa tekrar geriye gel. Madem P noktası orta noktadır, o halde şunu yapıyoruz. Yani şu parçaların zaten paralel olduğunu biliyoruz. Orta noktaysa şu parçalar da birbirine eşittir. Ben şimdi bu parçayı devam ettirsem alt ve üst tabana paralel olarak devam ettirdim. Demek ki bu parçalar da birbirine eşit midir? Evet. Hatta doksandan kenarortay çekilmiş. Demek ki muhteşem üçlümüz var. Çünkü hipotenüse ait kenarortay hipotenüsün yarısına eşitti. Yani bu parçada eşit midir? Evet. Son adım gençler, uzatmayalım. Yamukta orta taban nasıl bulunur hocam? Orta taban yani bahsettiğim hangisi? Şundan bahsediyorum. Bakar mısınız? Şu orta taban nasıl bulunur? Burayı nasıl bulacağız? Alt taban ile üst tabanın toplamının yarısı. Yani yedi ile sen üçü toplar ikiye bölersen beş bulursun. Bu nedir hocam? Bu bulduğun değer aslında biz de şuna K noktası dersem sen neyi buldun? E K'yı bulmuş oldun. E K'nın tamamı beş ise ikisi burada kaldı, buraya üç. Hani sen az önce muhteşem üçlüyü görmüştün ya. Evet hocam. Demek ki burası üç ise e, bu da üçtür. Bu da üçtür. Aradığın x uzunluğu kaç oldu? altı oldu. Yeterli. Evet. B C D E'nin diyor alanı kaç birim kare diye sorulmuş. Yani şu beyaz bölgenin alanı. Önce şu oranları yerleştirelim. A E'ye ben iki K dersem E D üç K'dır. Taralı bölgenin alanı yirmi birim kare verilmiş. Yapman gereken tek bir hamle. Bak şu operasyonu çek. Köşegen çekiyorsun buradan. Köşegen çektin. Çünkü bu köşegen nedir? Paralel kenarın alanını iki eşit bölgeye ayırır. Ama şuradan başlayalım. Tabanı iki K olan üçgenin alanı yirmi birim kare ise bu üçgenle şu üçgenin yükseklikleri aynı olduğundan tabanı üç K olan üçgenin alanı da nedir? Kaç katı? Bakın on katı. on katı otuz yapar. Peki paralel kenarın alanının yarısı kaç oldu? Evet kaç oldu? otuz. yirmi de buradan elli oldu. Demek ki diğer yarısı da elli. Peki senin aradığın neydi? Şu elli ile otuzun toplam mı? Evet diyorsan demek ki cevabı da seksen birim kare diyebilirsin. Devam edelim gençler. Son soruyum zaten. Bir son soruya da bakalım. Şimdi karede e, bir konuda anlaşalım gençler. Karede bir konuda anlaşalım. Nasıl bir şey hocam? Şuradan bir kare alalım. Karede bakın üç tane temel özelliğimiz var. Bunlardan bir tanesi şu köşegenle, evet şu köşegeni çizmiş olayım ben. Evet çizelim bunları. Çok güzel. Bütün marifet zaten karede köşegenlerde. Peki nasıl oluyor hocam? üç tane özellikten bahsedeceğim. Karede köşegenler dik kesişir. Yani burada doksan derece. Karede köşegenler birbirini ortalar. Yani şu dört parçada birbirine eşittir. Çünkü köşegenler eşit aynı zamanda.
Bu da tamam. Bir tane daha söyler misin hocam? Karede köşegenler açıortay oluşturur. Ya köşe açısı doksan derece olduğuna göre demek ki bu açıların her biri aslında kırk beş kırk beş derecedir. Yani her biri aslında tamamı. Bu bilgi yeterli mi? Bence yeterli. Hadi gelin çözüme geçelim. O zaman bu parçanın buna eşit olduğunu söyleyebilir misin? Evet. E zaten buna da eşit vermiş. O zaman ikizkenar üçgeni gördün mü diye sorsam, e, sorsam, sorsam evet der misin? Bakar mısınız? Burası. Burası nedir? İkizkenar üçgendir. Şimdi şu kırk beşe kırk beşi hatırladın değil mi? Demek ki bunun kırk beş olduğunu gördün sen. İkizkenar üçgenin tabanları da eşittir. Rahat görmen için yazıyorum sadece. Gerek yok ama yazalım. Burası nedir o zaman? Alfa alfa olsa sen buradan iki alfanın kırk beş olduğunu gördün. Alfayı da gittin kaç yazdın? yirmi iki buçuk yazdın. Tamam. Demek ki bu açımız kaçmış? yirmi iki buçuk derece. Evet gençler, uzatmaya gerek yok. Son hamleden bahsedeceğim. Bakın son hamle. Şimdi şu bölgedeki, yani şu yukarıdaki üçgendeki, sarı üçgendeki şu açı doksan derece mi? Evet. Üçgende iç açıları toplam yüz seksen derece olduğundan doksan burada var. Evet. yirmi iki buçuk burada var. E tamam. E peki bu x açısına kaç derece kaldı diyorsun? yüz seksene varmaya ben de altmış yedi buçuk derece diyerek bu soruyu da noktalamış oluyorum. Evet gençler, umarım e, sınavınız iyi geçmiştir. E, hepinize başarılar dilemiştik zaten sınava girmeden önce. E, sevgiler, hoşça kalın, kendinize iyi bakın.